Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Daha iyi zamanlarım da olmuştu ama inanıyorum yine toparlayacağız kendimizi bir şekilde. O yüzden bugün yine çok keyif aldığım kitaplarla ilgili bir video çekmek istedim. Ben çizgi romanlara dur dedikçe çizgi romanlar gitgide daha çok çoğalıyor. Hatta bundan sonra belki bir tane daha video geliyor olabilir. Çünkü çok fazla yayın evi de keşfettim bu dönemde. Hatta çizgi roman dergisi bile keşfettim. O yüzden bunların hepsinden size kısaca bahsediyor olacağım. Öncelikle en sevdiğim iki yazarın kitabıyla başlamak istiyorum. Zaten kendisini, yani Juliet'i ilk çeviri haberini duyduğumda çok sevinmiştim. Sürekli böyle işte Fransızca baskısını, İngilizce baskısını görüyordum fakat Türkçeleştirilmesini bekliyordum. Şu an bunu elimde tuttuğum için çok mutluyum. Zaten aldığım an hemen yarım saat içinde hiç kıpırdamadan bir çırpıda okudum. Nereden hatırlıyoruz? Rosalie Blum'dan hatırlıyoruz. Onu ne kadar çok sevdiysem Juliet'i de en az onun kadar sevdim. Rosalie Blum sanırım biraz daha favorim hala. Bence yazarın en çok bana hissettirdiği silik gibi gözüken karakterlerin ön plana çıkıyor oluşu. Onların kendi iç dünyasını, duygusal gelgitlerini, sorgulamalarını, sofraları, konuşmaları, kendiyle ilgili yolculuklarını aktarması o kadar özlemişim ki belki diğer okuduğum kitaplarla arasında çok uzun bir süre geçmedi gibi gözüküyor ama gerçekten heyecanla bekliyorsunuz. Tıpkı şu anda da tekrar bir sonraki kitabı ne zaman gelir acaba diye düşünmem gibi. Aynı şey Fabien Toulme için de geçerli. Gerçekten favori iki yazarım. Acaba yeni bir haber gelir mi, imza günü olur mu, söyleşi olur mu? Heyecanla bekliyorum. Yakın zamanda Fabien Toulme'nin olmuştu. Takip edenleriniz biliyordur. Yine aslında bir kadının gözünden anlatılan bir hikaye gibi gözükse de tüm ailenin duygu dünyasını kapsayan bir hikaye. O yüzden çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Nasıl bittiğini hiç anlamayacaksınız. Baobab Yayınlarından çıkmış Juliet'i okumayanlarınız varsa en kısa sürede alıp okumalarını tavsiye ederim. Çizimlerini de birazcık göstermek istiyorum. Ben çok seviyorum. O kadar güzel ki çizimler. O yüzden kalpten tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi. Diğer bir kitabım Mücadele. Mücadele de yine favori yazarlarımdan Fabien Toulme'nin yeni çevirisi. Çocuklarla TÜYAP'a gittiğimiz gün dedim ki durun arkadaşlar. Ben önce Desen Yayınları'nın standına uğruyor olacağım. Kitabımı alıyor olacağım. Ondan sonra keyifli gezimize devam ediyor olacağız. Bazen öyle bir kare çıkıyor ki karşınıza. Öyle bir çizim, öyle bir cümle, öyle bir diyalogla karşılaşıyorsunuz ki tam da hayatınızın aslında duymaya ihtiyacınız olan cümlesi bir anda kitabı okurken karşınıza çıkıyor. Ya bu çok enteresan bir şey. Ben bunu her okuduğum yazarda gerçekten hissetmiyorum. O yüzden onların kitaplarını belki de bu kadar heyecan ve hevesle bekliyorum. Tam böyle duymaya ihtiyaç duyduğunuz, işte bir öğüt beklediğiniz, tavsiye beklediğiniz dönemde Öyle bir cümle okuyorsunuz ki tamam diyorsunuz ya, yani bu kadar güzel anlatılmış cümleyi şimdi düşünebilirim. Mücadele halk direnişi üzerinden anlatılan bir hikaye gibi gözükse de, 3 ayrı hikaye gibi gözükse de aslında tek bir çizerin gözünden anlatılıyor. Yani 3 bölüm halinde oluşuyor kitap. Fakat tek bir kişinin gözünden aktarılıyor hikayeler. Ekolojik bir mücadeleden halk direnişine, feminist bir aktivistin adımlarından çizerin onlar hakkındaki, onların hayatları hakkındaki öngörülerine kadar birçok şeye değinilmiş kitapta. O yüzden yine çok keyifli okuyacağınızı düşünüyorum. Özellikle yazarın fanıysanız <laughs> mutlaka edinmenizi tavsiye edebileceğim kitaplardan bir tanesi. Çünkü sadece bir çizgi roman okumuyorsunuz. Aynı zamanda bu halk direnişleriyle ilgili de çok çarpıcı, aynı zamanda bilgilendirici, aynı zamanda sizi farklı bir bakış açısına sürükleyecek 3 farklı hikayeyi de görmüş oluyorsunuz. O yüzden yine gönülden tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi. Desen Yayınlarından çıkmış bir kitap. Yine aynı yazarın Fabien Toulmé'nin 2 tane yeni çevirisi. 1 ve 2 olarak bize aktarılan Marilu. Birincisi hangisi bu? Birincisi, bu da ikincisi. Birincisi Doğanın Büyüsü. Marilu çok keyifli bir hikaye. Çocukların çok rahatlıkla hemen bir çırpıda okuyabilecekleri, içerik olarak da onları hiçbir şekilde rahatsız etmeyecek çok güzel kitaplar. O yüzden onları da ayrıca böyle hevesle göstermek istedim hemen okuyup size. Marilu da ne anlatıyor? Birincisi ve ikincisi için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bir dostluk hikayesi. Birinci kitabında Marilu ismindeki bir karakterimiz var ve anne babası taşınma kararı alıyor. Şehirdeki evlerini taşıyorlar, doğanın içinde bir ev tutuyorlar ve Marilu için tabii ki bu oldukça sıkıcı çünkü orada hiç kimse yok, bir sürü ağaç var, hiçbir arkadaş yok, sadece sessizlik ve doğanın sesi. O yüzden başlarda onu çok rahatsız ediyor. Ama sonrasında bir gün doğa yürüyüşüne çıktığı zaman karşısına birileri çıkıyor. Bu birileri hayvanlar. Marilu hayvanlarla konuşabildiğini fark ediyor. Ve bunu fark ettikten sonra aslında olaylar başlıyor. Birinci kitapta dostluğun başlangıcından bahsediyor. İkinci kitapta da arkadaş hırsızı. Bunda da Marilu tam arkadaş edinmeye başlıyorum sanırım hissinden sonra evlerine bir misafir geliyor. Bu misafir onun için oldukça yabancı çünkü hiçbir şekilde anlaşamayacaklarını düşündüğü bir misafir. Farklı olduklarını düşündükleri bir misafir. Başlarda edindiği arkadaşları kıskanmaya başlıyor ama sonrasında hikaye çok güzel bir yere bağlıyor. O yüzden hem birincisini hem ikincisini rahatlıkla çocuklarınıza okuyabilirsiniz. Bence siz de okumalısınız. Ben çok keyif aldım. Zaten sevdiğimiz bir yazar.
Bir sonraki anlatacağım kitap Marilu'dan sonra size birazcık daha ağır geliyor olabilir. Ama bu seride en çok etkilendiğim kitap olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. O da Dante'nin Cehennemi. Bir gün Dante sevdiği Beatrice'e olan hasretinden ve onsuzlukla mücadelesinden o kadar yorulur ki bir doğa yürüyüşüne çıkar. Bu doğa yürüyüşü sırasında yolunu kaybeder ve sonrasında bütün bu yorgunluğun verdiği hisle uyuyakalır bir yerde. Sonra bir ses duyar ve hikaye bu sesi duymasıyla başlıyor. Kitapta ne anlatılıyor? Dante'nin gözünden ölüm sonrası bir gezinti anlatılıyor. O yüzden çizimlerden etkilenmemeniz mümkün değil. <laughs> O kadar ağır ki. Çok ağır bir kitap. Ve diğer kitaplara göre boyu çok daha uzun. Şimdi anlatacağım kitap benim de çok yeni tanıdığım bir yayın evi. Zaten oluşumu da çok yeni. O yüzden sınırlı sayıda kitapları var ve benim ilgimi ilk çeken Arafta oldu. Onu size göstermek istiyorum. Bir kitabı daha var aklımda. 9'du sanırım ismi. Onu da en kısa sürede alıp okuyor olacağım. Belki bir sonraki videoya o da yetişiyor olur. Ama ilk olarak Arafta ile başlamak istedim. Çünkü kısaca konusuna baktığım zaman Arafta bir ergen kızın hikayesini anlatıyordu. Tabii ki kaçırır mıyız? Ergenlik deyince kaçırmayız. Biz de ufaktan bu döneme giriş yapmış bulunuyoruz <laughs> oğlumla birlikte. Ama tabii ki bir kız hikayesi olduğu için Güney Kore'den Amerika'ya göç etmiş bir ailenin kızının hikayesi. Tam ergenlik dönemi, buhranların olduğu, içinden çıkamadığı konuların olduğu, kendini değersiz ve görünmez hissettiği dönemlerden geçen bir kızın hikayesi. O yüzden çok ilgimi çekti. Tamamen lise dönemini konu alan, kendi içinde sorguladığı şeyleri, anne ve babasıyla olan ilişkisini ve en sonunda annesine karşı değişen bakış açısını belki de öyle söylemek daha doğru olur, size aktaran çok güzel bir hikaye. Bence yayın evi olarak da çok daha fazla duyacağımızı düşünüyorum. Ergenlik gibi zorlu bir dönemden geçen Arafta seveceğinizi düşünüyorum. Ben gerçekten sevdim. Birazcık böyle hüzünlendim ama güzeldi. Yayın evinde takipteyim zaten. Yeni kitapları da heyecanla bekliyorum. Sıradaki kitabımız. Uyandıktan sonra her iki günden birinin ona ait olmadığını ve bedenini bir başkasıyla paylaştığını fark eden adamın hikayesini anlatıyor. 2 günken sonra 5 gün, 1 ay, 2 yıl, 5 yıl gitgide artıyor ve bu süreçte yaşanan mücadele anlatılıyor. Çok değişik bir kitap, aynı zamanda çok akıcı bir kitap. Çizimler yine çok güzel. Kaybolan O Günler Baobab Yayınlarından çıkmış nefis bir kitap. Çok fazla görmüştüm ama niye bilmiyorum, biraz ön yargılıydım. Aslında ön yargılı olmam için bir sebep de yoktu.
Biraz daha böyle dramatik bir öykü olduğuna inandırmıştım kendimi. Neden bilmiyorum. Acaba kapaktan dolayı mı? Ama hiç bunun alakası olmayan son derece sürükleyici bir kitap. Bana Pakaroka'nın Kumdan Sokaklar kitabını okurken aldığım keyfi hatırlattı. Acaba bu mücadeleyi kim kazanacak? İşte bedende olan hangi karakter galip geliyor olacak? Ya da sizi şaşırtıcı bir son mu bekliyor olacak? Çok sürprizli ve bir o kadar da keyifli bir kitap. O yüzden kalpten tavsiye ediyorum. Hemen koşun, hemen alın, okuyun, sonra bana yazın yorumlara, tamam mı? Beğenip beğenmediğinizi çok merak ediyorum çünkü. Sonraki kitabım yine böyle kitapçıda gezerken zaman zaman önüme çıkan ama böyle alıp almamakla tereddüt ettiğim bir kitaptı. Aldıktan sonra iyi ki almışım dedim. O da nedir? Ayışığında Kadınlar. Aysel Gürel'den kadın hakları savunucusu Nezihe Muhittin'e kadar birçok kadına yer vermiş, kendi hikayesini yaratan, başkalarına öncü olan, ilham olan birçok kadının hikayesinin yer aldığı çok keyifli ve çok güzel bir kitap. Çizimlerini de birazcık göstermek istiyorum size. Ayışığında Kadınlar, Türk bir yazar ve Türk bir çizerin kitabı. Yazarımız Ezgi Aksoy, çizerimiz de Betül Yılmaz. Kara Karga Yayınlarından çıkmış bir kitap. Çok keyifli okudum. Yine bir çırpıda okuyabileceğiniz ama aynı zamanda birçok kadın hakkında bilmediğiniz şeyler öğrenebileceğiniz bir kitap. İşte Aysel Gürel'den kadın hakları savunucusu Nezihe Muhittin'e kadar birçok kadın hakkında size bilgi veren, bu kadınlar da hep aslında kendi hikayesini baştan yaratan, öncü olan, ilham olan, yer yer tepkiler alan ama yolundan ve hayallerinden asla vazgeçmeyen kadınların hikayeleri. O yüzden de ekstra bunu belirtmek istedim dolu dolu size. Çok da tatlı bir ön sözü var. Onu da size okumak isterim. Sadece kısa bir bölümünü okuyacağım çünkü birazcık uzun. Neden hiç kadın şair yok? Neden hiç kadın düşünür yok? Neden hiç kadın ressam yok? Neden hiç büyük kadın sanatçı yok? Günümüzde dahi yazarları, ressamları ya da sanatçıları sanatçılar ve kadın sanatçılar olarak ayırıyorsak binlerce yıldır bilinçaltımızdan genetik kodlarımıza kadar tüm varoluşumuza kazınmış bir yanlışa ısrarla tutunuyoruz demektir. Oysa tutunduğumuz ve artık kimliğimize dönüşen bu yanlışı bir bırakabilsek, göreceğiz ki geçmişimiz tüm engellemelere ve sınırlara rağmen filizlenmekten geri durmamış binlerce kadınlarla dolu. Dönemlerinin tüm kültürel ve entelektüel engellemelerine rağmen uzay boşluğunun zamansız tanıklığında asılı kalmış birer parçacık gibiler. Ay ışığının altında, denizin üstünde yakamozla dans eden ışık taneleri gibi oradalar ve hiçbir yere gitmiyorlar. Bu seride anlatmaya çalıştığımızda onların hikayeleridir. Gelelim sıradaki kitabımıza. Sıradaki kitabımız bu serideki kitapların arasında okurken en çok zorlandığım kitaptı. Hangisi? Annem Sen Misin?
Annem Sen Misin'i nerede gördüm hatırlamıyorum ama bir yerlere not almışım. Listemde vardı uzun zamandır. Hep erteliyordum almayı. O yüzden alıp okumak istedim. Fakat okurken çok zorlandım. Ama zorlanmamın sebebi karışık bir olay örgüsü olduğu için değil. Aslında konusu gayet net ve anlaşılır. Baş karakterimizin kendi arasındaki konuşmaları, aynı zamanda terapistiyle konuşmaları, aynı zamanda başka diyalogları da o an aklından geçiriyor olması, bunların hepsi bir karede buluştuğu zaman benim için birazcık daha zorlayıcı oldu. Sevdin mi derseniz evet sevdim. Zaten yayınlandığı yılda da birçok dergi tarafından ödül almış bir kitap. Bir çırpıda böyle hemen bir saatte bitirebileceğiniz bir kitap gibi gelmedi en azından benim için. Kızı 7 yaşındayken ona dokunmayı ve ona iyi geceler öpücüğü vermeyi bırakan bir anne kızın hikayesi diyebiliriz. Aralarındaki uçurumun, çatışmanın evrelerini size gösteriyor. Sonunda da çok değişik bir yere bağlanıyor. O yüzden çok etkilenmiştim. Size de okumak isterim. Annemden belli şeyleri edinemedim. Bir eksiklik, bir aralık, bir boşluk var. Fakat onun yerine bana başka bir şey verdi. Çok daha değerli bir şey olduğunu savunabilirim. Bana çıkış yolunu gösterdi. Bilge Su Yayınları'ndan çıkmış bir kitap. Bilge Su Yayınları'ndan aslında edindiğim ilk kitap. O yüzden sonrasında başka nasıl kitaplar var diye onları da detaylı olarak inceliyor olacağım. Gelelim sıradaki kitabımıza. Sıradaki kitabımızın yazarı dünyaca ünlü, artık Türkiye'den dünyaya açılmış ve orada da büyük başarılara imza atmış bir yazarın ve çizerin hikayesi. Benim okuduğum ilk kitabı Insomnia Cafe, Mustafa Kutlukan Perker. Mutlaka aranızda takip edenleriniz vardır. Hatta Ece karakterinden de tanıyanlarınız vardır. Ben Ece karakterinin olduğu kitaplarını da henüz okumadım ama onları da merak ediyorum. Onlara da mutlaka bakıyor olacağım. 2004 yılında Lemanyak dergisinde 12 sayı boyunca yayımlanmış bir hikaye aslında Insomnia Cafe. Amerika'da Dark Horse tarafından kitaplaştırılmış, kitaba dönüştürülmüş keyifli bir hikaye. Ne anlatıyor peki kitapta? Önce size birazcık çizimlerini de göstereyim. Siyah beyaz çizimler. Aynı zamanda bu arada Mustafa Kutlukan Perker, Kara Karga Yayınları'nın da kurucusu. Oradan da isim olarak tanıyor olabilirsiniz. Küçük bir apartmanda tek başına yaşayan Peter, Peter aynı zamanda bir kitap eksperi. Bir gün kahve içmek için Insomnia Cafe adında bir kafeye gidiyor ve orada Angela ile tanışıyor. Angela ona bambaşka bir kapı açıyor tanışmalarının ardından ama bu kapı bildiğiniz kapılar gibi değil. Kayıp bir kütüphanenin kapısı. O yüzden çok heyecanlı, acaba sonra ne olacak diye düşündüğünüz, keyifle okuyacağınız çok güzel bir kitap. Bu çizgi roman serileri böyle 10'lara, 15'lere, 20'lere kadar devam ediyor olacak belli ki. İlk olarak Insomnia Cafe'den ama bahsetmek istedim. Çünkü sadece bunu okudum yazarın.
Gelelim son kitabımıza. Aslında son kitabımız bir kitap değil, bir dergi. Nedir o dergi? Miss isminde yeni çıkmış bir çizgi roman dergisi. Kitap kalınlığında 352 sayfalık bir dergi. Sipariş verdiğimde elime böyle bir formda dergi geleceğini hiç düşünmemiştim. O yüzden çok şaşırdım, çok takdir ettim. İçinde yine çok fazla çizerin olduğu, çok fazla hikayenin olduğu çok keyifli bir dergi. Mutlaka sonrasında da yine takip ediyor olacağım. Ama elimdeki ikinci sayısı olduğu için size ikinci sayısını göstermek istedim. Bu arada Miss dergisinin çizerleri 22-24 Aralık tarihlerinde Müze Gazhane'de bir etkinlikte oluyor olacaklar. Eğer aranızda gelmek isteyen, merak edenler varsa, ki ben mutlaka orada oluyor olacağım bir aksilik çıkmazsa, yani çok gelmek istiyorum. O yüzden belki orada da karşılaşıyor oluruz. Onun da bilgisini paylaşmış olayım. Bugün çok hızlı geçti. Özlemişim anlatmayı, okuduklarımı paylaşmayı. Çünkü araya bir ara tatil girdiği için biz tabii çocuklarla evde harala gürele hiçbir şekilde video çekme fırsatım olmadı. Şimdiden yine başka çizgi romanlar da birikmeye başladı. Ama yeni bir çizgi roman videosundan önce size çok mutlu olduğum bir video çekeceğim. Şey vermeyeyim hiç. İpucu falan vermeyeceğim bu sefer. Tamam, burada bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirimize destek olmaya, birbirimize sarılmaya devam edelim. O yüzden her şey gönlünüzce olsun. Huzurlu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Bay bay.